Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bucaspor Yeni Mersin İdmanyurdu Futbol A Ş maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vereceğiz. Siz de bu maçla ilgili tüm detayları erişmek için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. T F F ikincilik mücadelesi Yeni Buca Stadı'nda oynanacak. yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört e, saat on dörtte başlayacak. Pazar günü oynanacak. Mücadelenin hakemi Süleyman Soyutürk olacak. Birinci yardımcı hakem Enes Biroğlu, ikinci yardımcı hakem Oğuzhan Yazır. Mücadelenin dördüncü hakemi Ahmet Turan Timiroğlu olacak. Gözlemci Mehmet Şükrü Közcü, temsilciler Hakan Baş ve Murat Çalışkan olacak. Mücadele tabii ki Fil Spor ekranlarından yayınlanacak. Fil Spor biliyorsunuz T F F ikinci Lig'in, T F F üçüncü Lig'in resmi yayıncısı konumunda. Mücadeleler de Fil Spor'dan yayınlanıyor. Fil Spor yani Fil e, Spor'un paketlerini satın alarak mücadeleleri izleyebiliyorsunuz. Bunu da sizlere aktaralım. Belli paketler var. O paketleri satın alıyorsunuz ve mücadeleleri canlı olarak izleyebiliyorsunuz. E, takımların ligdeki konumları hakkında bilgilendirme sağlayalım. Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz, on dokuz maçta topladığı otuz yedi puanla üçüncü sırada. Yeni Mersin İdmanyurdu ise on dokuz maçta topladığı otuz altı puanla şu anda altıncı sırada yer alıyor. Her iki takım da sadece bir puan farkı yer alıyor. Gerçekten ikincilik beyaz grup oldukça çekişmelere sahne oluyor. Çünkü ikinci sıradaki takımın otuz sekiz, üçüncü, dördüncü, beşinci sıradaki takımın otuz yedi, altıncı sıradaki Mersin İdmanyurdu'nun otuz altı puanı var. Oldukça çekişmeli bir lig bizleri bekliyor ve bizleri e, yani izleyebiliyoruz. Bu çekişmeli ligi bizlerin karşısına çıkıyor. Bu zorlu doksan dakikada hem Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz hem de Yeni Mersin İdmanyurdu Futbol A Ş'ye başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.